Evet, merhabalar. Volkswagen fiyat listesini güncelledi. İlk başta T-Cross'un fiyatlarına bakmıştık. Polo'yu da özellikle merak ediyorsunuz. En uygun fiyatlı Volkswagen Polo'nun fiyatı neydi, ne oldu? Şimdi buna bakacağız. Polo'nun yeni fiyatı solda, eski fiyatı sağda. Gördüğünüz gibi bir sıfır manuel üç yüz doksan üç bin lira seviyesinden dört yüz altmış üç bin liraya çıktı. Vergi dilimi değişikliğiyle beraber yetmiş bin lira seviyesinde zam görmüş oldu. Evet, Fiesta'nın fiyatlarını açıkladığımda yüksek görmüştünüz. İşte parça parça diğer modeller de güncel fiyatlarını açıkladığında bu fiyatların artık normalleşeceğini görmek zorunda kalıyoruz. Evet, bir sıfır motorlu bir Volkswagen Polo dört yüz altmış üç bin lira seviyesinde. Maalesef günden güne otomobiller bizden uzaklaşmaya devam ediyor. yetmiş bin lira zam bir zamanlar Polo'nun sıfır kilometre otomobil fiyatıydı. Şimdi ay içerisinde gelen zam olarak karşımıza çıkıyor ve atmosferik motorlu bir araçtan bahsediyorum. bir sıfır seksen beygir çoğumuzun birkaç sene önce yüzüne bakmadığı araca şu an erişemez hale geldik. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum ve Polo görselleriyle sizi baş başa bırakıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.